Alo, Zoya. Öğle yemeğine yetişirsin öyle değil mi?
Ama teyze, ben yemek yiyorum zaten.
Aa.
Buradan bir yere gitmem gerek. Ondan sonra eve döneceğim. Gitmek zorundayım teyze.
Tamam tamam öyle olsun. Ama karanlık çökmeden eve dön, tamam mı? Tamam hadi kapatıyorum. Kapıda biri var. Tamam güle güle.
Tamam.
Sen ve burada. Hadi gel içeri.
Senin evine gireceğimi nasıl düşünebilirsin? Dilşat, dinle beni. Çok zor durumdayım. Yoksa Allah yukarıda senin evinin önünden bile geçmem.
Kusura bakma. İçeri gelmek istemiyorsan neden buraya gelmeye zahmet ettin?
Buraya keyfimden gelmedim. Senin fesatlıkların beni buraya getirdi. Buraya seni uyarmaya geldim Dilşat. Evet, seni uyarmaya geldim. Ailene sahip çık. Özellikle de oğluna sahip çık. Dizginlerini sıkı tut. Oğluna sahip ol.
Kusuruma bakma lütfen. Ama atlar dizginlenir. Cesur çocuklar değil.
O zaman evine kapatmalısın. Yoksa büyük zorluklarla ve meşakkatle inşa ettiğin bu ev en ufak dokunmada harap olabilir.
Ne demek istiyor?
Oğluna söyle. Beni sonradan pişman olacağı bir karar vermeye mecbur bırakmasın. Kendine sahip olsun.
Ama Asaf ne yaptı ki?
Nikat'ın evliliği iptal oldu. Hepsi senin oğlun yüzünden.
Ama nasıl olur?
Buraya tartışmaya gelmedim. Sadece seni uyarmaya geldim. Asaf'a Ayan'la bir daha görüşmemesini söyle. Ve onun hayatından uzak durmasını söyle. Yoksa sonuçları kötü olur. Aklı başında bir insansın. Benim kim olduğumu ve neler yapabileceğimi bilirsin.
Nikat. Nikat. Ay yavrum. Ha, bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Nikat. Nikat. Her şey yoluna girer tatlım. Her şey yoluna girer.
Şirin, kendine gel. Sen ağlarsan Nikat'la kim ilgilenecek?
Ne yapayım anne? Söyle. Oğlumla bile ilgilenemiyorum. Baksana. Neden geldi bu? Sen neden geldin? Ha? Neden geldin? Abi olarak görevini yaptın mı? Abiler kız kardeşlerinin mutlulukları için canlarını bile feda eder. Sen kardeşine ne yaptın böyle? Ayan, bu evlilik senin yüzünden bozuldu. Her şeyi berbat ettin, her şeyi. Neden? Neden? Şirin, Ayan, Hümeyra'nın babası sizi çağırıyor.
Nikat'ın evliliği iptal oldu ve hepsi senin oğlun yüzünden oldu. Asaf'a Ayan'la bir daha görüşmemesini söyle. Yoksa sonuçları kötü olur.
Selamünaleyküm anne. Ne oldu anne? Neyin var anne? Neden moralin bozuk?
Bu şehirde sadece işe yeni başlayanlar değil, mevsimler bile şehre girmeden önce bizi ziyaret eder. Ama senin yüzünden ilk kez birinin ayağına gitmek zorunda kaldım. Ve burası Asaf Ahmet Han'ın eviydi. Sana söylemiştim değil mi? Asaf'la görüşme dedim. Sana anlattım değil mi? Ailemizi mahveder diye anlattım sana. Ondan uzak durmanı söyledim sana. Ama sen onunla görüştün. Asaf'ın bir suçu yok burada. Kötü insanlar saygın insanlara yapışırlar. Seni merdiven gibi kullanarak bize ulaşmak istiyor ve bizi mahvetmek için. Ve bak, çevirdiği dolaplar bizi bugün ne hale getirdi görüyor musun? Nikat'ın nişanı bozuldu. Nişanı bozuldu Nikat'ın.
Ama olsun. Başkalarına zarar vermeye çalışanlar bir gün yaptıkları yüzünden perişan olurlar. Asaf Ahmethan bunu anlayacak. Çok yakında anlayacak. Onu ve ailesini mahvedeceğim. Onu mahvedeceğim. Pişman edeceğim onları.
Kimi mahvedeceksin dayı, ha? Kimi? Bizim için birçok şey yapmış bir insan o. Sizden hiç kimse yanımda değilken o benim yanımdaydı. Anladın mı? Beni yalnız bırakmayan oydu. Ve o insan benim için, bu aile için, kız kardeşler için neler yaptı? Firuz'u nasıl hastanelik ettiğini Hasene teyzeden duydun değil mi? Ama kimse neden böyle olduğunu öğrenmeye çalıştı mı? Neden abim böyle bir şey yaptı ha? Hasene teyzenin Firuz'a beni takip etmesini söylediğini biliyor muydun? Beni saçma sapan saatlerde bile nereye gitsem takip ediyordu. Hatta beni bir yere kapattı. Ama siz bunları nereden bileceksiniz? Sizin ruhunuz bile duymazken abim gelip her zaman beni kurtardı. Senin beğenmediğin o adam benim abim dayı, anladın mı ha? Beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan, beni koruyan abim. Anladın mı beni? Aramızdaki bağı hiç kimseye söylemedik. Kardeş olmamıza rağmen ona abi diyemedim. Neden biliyor musun peki? Nikat'ın evliliğinde bir sorun çıkmasın diye. Ama Firuz bir şekilde aramızdaki bağı öğrenmeye kafayı takmıştı. Şehir dışındaki bir fabrikaya götürüp beni adamlarıyla beraber acımadan dövdü. Bana inanmıyorsun değil mi? İnanmıyorsun değil mi?
Ayan.
Bak anne.
Ne oldu baba? Öfkelendin öyle değil mi? Abim de öfkelendi işte. Bana yaptığı her şeyi Firuz'a ödetti. Bundan hiçbir kuşkun olmasın. Ama yine de sen haklısın dayı. O benim abim değil. Benim için ondan da fazlası. Benim koruyucum o. Sadece benim için de değil. Nikat'la Nüsret için de çok şey yaptı. Her zaman abilik görevini yaptı dayı. Ama hiçbir zaman evlat olarak hakkını istemedi. Ve sen benim önümde abimi mahvedeceğini söylüyorsun. Beni affet dayı ama bırak benim abimi mahvetmeyi. Ona dokunamazsın bile. Eğer bir şüphen varsa dene de görelim.
Ayağım!
Baba!
Seni bu ellerimle büyüttüm. Eğer bu ellerle sana vurursam çok hayıflanırım sonra. Ama beni mecbur bırakma, olur mu? Mecbur bırakma.
İstersen beni öldürebilirsin dayı. Buna hakkım var. Ama abime dokunmaya kalkarsan yemin ederim ona uzanan ellerini teker teker keserim. Anladın mı beni?
Ayan! Büyüklerinle böyle mi konuşuyorsun? Sessiz ol.
Sen susmak istiyorsan sus baba. Yıllarca sustun zaten, öyle değil mi? Sen oğlundan ayrı kalıp sessiz kalabilirsin, tamam. Ama ben abimden ayrı kalıp susmayacağım.
Kimse onunla arama giremez. Siz bile.
Görüyor musun Şirin? Nihayet kanıtlandı. Aile her şeyden önce gelir. Aramızda bir kan bağımız yok. Bu yüzden oğlun benimle küstahça konuşuyor. Seni öz kardeşimden bile çok sevmişimdir. Karşılığında da buna maruz kaldım.
Lütfen abi.
Nikat'ın evliliğinin iptal olmasını istemiyorum. Bu yüzden bütün olanlara rağmen Raziye Hasene ile gidip görüşmek için hazır. Ama oğlun her şeyi mahvetmeye and içmiş durumda.
Abimle aramdaki bağ yüzünden nasıl mahvolabilir dayı? Beni ondan ayıramazsın. Onu çok seviyorum. Onu canımdan da çok seviyorum.
Peki kız kardeşin? Nikat'ı sevmiyor musun? Asaf'la görüşmen o kadar önemli ki. Nikat'ın mutluluğunu bile umursamaz olmuşsun. Ayan, neredeyse anneni öldüreceksin.
Neden öyle diyorsun anne?
Başka ne diyeyim? Gerçek bu. Allah aşkına beni dinle Ayan. Dayın çok haklı. Abim bizi düşünüyor her zaman ama savunmak için dayına küstahça ve kabaca davrandığın o aileyle, onlarla bir bağın yok senin. Ama Nikat'la bağın var. Duymadın mı? Yengem hala Hasene ile konuşabilirmiş. Nikat'ın evliliğini kurtarabilir yani. Ayan annesinin sözünü dinlemeyecek mi?
Sonuç olarak ne istiyorsun anne?
Bundan sonra Ayan'la görüşmeyeceksin.
Biliyorum gizli gizli görüşüyorsunuz ama artık yok. Ayan'la bir daha görüşmeyeceğine söz ver. Lütfen bana söz ver oğlum.
Anne, sen ne diyorsun?
Hiçbirimizin o aileyle ilgisi yok. Ve asla olamaz.
Şirin, Ayan'ın yaralarını görmene rağmen böyle mi konuşuyorsun? Ayan'ın hayatını Asaf'ın kurtardığını biliyorsun. Ama yine de neler diyorsun? Hepsi Hasene'nin tezgahıydı. Bunu bilmene rağmen o aileyle bağ kurmak istiyorsun. O aileye kız vermek istiyorsun. Raşit, sen de bu evliliğin olmasını istemiyorsun. Neden şimdi değil? Bence bu evlilik olmasın. Bu evliliğin olması artık imkansız. Hasene'nin ailesiyle bütün alakamızı keselim artık. Neden bizi küçümseyip duran o aileyle bağ kurmak zorundayız ki söyler misiniz?
Sana söylemem yetmiyor mu? Bir de sebep mi istiyorsun benden?
Anne, sözünden hiç çıkmadım ben. Ama böyle birden sana biri bir şey mi dedi?
Biri dedi ya da demedi, ben söylüyorum. Ayan'la bir daha asla görüşmeyeceksin, anlaşıldı mı? O aile bizden nefret ediyor. Oğlumun bu nefretin kurbanı olmasını istemiyorum. Duydun mu? Ayan'la bir daha görüşmeyeceksin.
Ama anne, neden beni kurban yapsınlar ki? Hiçbir şey anlamıyorum.
Soru filan duymak istemiyorum Asaf. Bütün diyeceklerimi dedim. Dediklerimi yapacaksın Asaf.
Ama bunun için bir sebep olmalı anne.
Bir sebebi var. Bu evliliği zorladığımı düşünüyorsunuz, biliyorum. Ama ilk olarak dünyada İmran gibi bir oğlan asla bulamayız. Sonra bir kızın nişanı bozulduğunda siz de biliyorsunuz ki, ben de biliyorum, bir daha kısmeti çıkması çok zor.
Nikat'ı geçtim. Bu ailede iki kız daha var. Bu rezilliğin cezasını onlar da çekecek.
Hasene'nin oyun oynadığını kabul ediyor. Ama neden oyun oynamak zorunda kaldı? Bu çok garip. Bizim bir şey sakladığımız bir gerçek. Bizim suçumuzdu. Bırakın. Şimdi Hasene'yi Asaf ve ailesiyle hiçbir bağımız olmadığına ve hiçbir alakamızın da olmayacağına inandırmalıyız. İşte o kadar. Yalnız o zaman bu evlilik yeniden olabilir.
Bu evlilik yapılacak yenge. Ayan, bana söz vereceksin. Nikat'ın mutluluğu için benim üzerime yemin edeceksin. Asaf'la bir daha asla görüşmeyeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.